Merhaba sevgili izleyiciler. Mert Aydın Spor T V'ye hoş geldiniz. İlginiz için teşekkürler. on bin aboneyi geçtik. on beş bin aboneye doğru gidiyoruz. Yardımlarınızı bekliyoruz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyoruz. Fenerbahçe geçen hafta Galatasaray'ın Gaziantep'le berabere kalmasının ardından puan farkını bire indirmişti. Bu hafta o puan farkı tekrar üçe çıktı. O puanları geri verdi. İç sahada Göztepe ile bir bir berabere kaldı Fenerbahçe ve çok önemli iki puanı kaybetmiş oldu. Önce şunu söylememiz lazım. Çünkü büyük takımları konuşurken, Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı konuşurken bazen diğerlerini, aslında çok da iyi iş yapan diğerlerini atlıyoruz. Burada tekrar geçtiğimiz haftalarda sevgili Murat Bulut'la bir Göztepe'den, Göztepe'den de çok fazla bahsetmiştik. Yine söylemek lazım. Gerçekten bakın, sistem sistemini doğru kuran, planını iyi yapan takımlar eksikleri olduğu zaman bile standart bir oyunu oynayabilirler. Bugün Göztepe'nin cezalı ve sakat oyuncularından dolayı ciddi eksikleri vardı. Ama buna rağmen sahada sanki böyle bir eksikleri yokmuş gibi performans göstermeyi başardılar. Bunda da e, hep konuşuyoruz Rasmus Ankersen'in önderliğinde ve teknik direktör Stanimir Stoilov'un e, önderliğinde hakikaten çok doğru planlanmış, çok doğru yapılanmış bir takım var. Ve bugün de o eksiklere rağmen hem Fenerbahçe'den puan aldılar, alamayabilirlerdi. E, ama en önemlisi hem de sahada maçın büyük bölümünde kendi istediğini oynayan, sahaya yansıtan, e, rakibine o anlamda üstünlük kuran takımdı Göztepe. Bunu bir kere daha söylemek gerekiyor. Maçın ilk on on beş dakikasından sonra Fenerbahçe'nin sol tarafı kullanmaya başladığını gördük. Tabii Fenerbahçe aslında çok zor bir Aston Villa maçı oynadı. Fiziksel olarak çok zor bir maç. Nasıl dün de konuştuk, Galatasaray'ın e, Atletico Madrid'le oynadığı maçta sarf ettiği enerji, Fenerbahçe'nin de e, Aston Villa ile oynarken sarf ettiği enerji. Aston Villa Premier Lig'in en iyi takımlarından birisi ve Premier Lig'in genel ortalama e, temposu bizim ligimizin, sadece bizim ligimizin değil Avrupa'nın birçok liginin çok üzerinde. Ve o, o ligin üst düzey takımlarından birinden, birine karşı Fenerbahçe başa baş, zaman zaman hatta üstün oyunlar oy, oyun oynadı. Bundan dolayı da bugünkü maçta hocanın, Tedesco'nun rotasyona gitmesini normal karşılamak gerekiyor. Yani o gün oynayan on birle siz maça başlarsanız iş çok daha zor olabilirdi. Böylesine dinamik bir rakiple karşı karşıya olduğunuz için. Ki Galatasaray'ın çok az rotasyon yaparak lig sonuncusu Karagümrük önünde bile o ilk yarıda ne kadar zorlandığını hatırlayalım.
Ee, on on beş dakikadan sonra dediğim gibi Fenerbahçe özellikle solda Musaba'yı kullanarak, ki Musaba, Guendouzi gibi oyuncular zaten kural gereği oynayamamışlardı e, Aston Villa maçında. Ve Musaba ve Nene ile şöyle bir plan yapılmış belli ki. Musaba soldan getirecek. Nene sağdan içeri doğru, kalenin önüne doğru kıvrılacak ve e, altı pasla topu içeri atacak. İlk denemede Nene çok geç kaldı, koşamadı. Musaba'nın pasında hemen bir dakika sonra Musaba pasında bu kez Nene doğru yerdeydi ve Fenerbahçe bir sıfır öne geçti. Şimdi ondan sonra bir beş altı dakikalık bölüm var ki Fenerbahçe maçı koparabilirdi. O pozisyonlar geldi. Musaba'nın direkten dönen şutu, e, Nene'nin kaleci Liş tarafından kurtarılan volesi Fenerbahçe için önemli e, pozisyonlardı ve orada belki de noktayı koyabilirdi. Şu anlamda Göztepe yavaş yavaş oyundan düşmeye başlamıştı Fenerbahçe'nin o baskısıyla. Ama Fenerbahçe'nin çok ciddi bir sıkıntısı var. Bunu son maçlarda daha fazla görüyoruz. Aston Villa maçında çok gördük. Çok kolay geçiş oyununa izin veriyor. Yani çok basit bir iki pasta Fenerbahçe orta sahasını kontra ile geçme şansına sahip olabiliyorsunuz. Bu orta sahanızın güçlü olup olmaması ile ilgili bir şey değil. Genel olarak takımın e, oradaki duruşu çok doğru değil belli ki. Ve e, Göztepe'de hemen ilk o geçiş yakaladığı geçiş fırsatını golle sonuçlandırdı. Ve ondan sonrasında devre bitene kadar her şey Göztepe'nin istediği gibi gitti. Yani Fenerbahçe toplu oynasa bile Göztepe çok kolay rahatsız etti Fenerbahçe'yi. Çok kolay top kaptı. Pozisyon üretti. Bir topu direkten döndü ve Fenerbahçe'yi çok zorladı. Bir de üstüne İsmail Yüksek sakatlandı. Fred girdi. Fred'in girmesi Fenerbahçe'yi daha da yumuşattı orta sahada. İkinci yarıda da ikinci yarının ilk yirmi dakikasında Fenerbahçe için sıkıntılı bir dönem vardı. Bir türlü oyunu Fenerbahçe rakip yarı alana yığamadı. O yirmi dakika boyunca. Yığamadı. Halbuki e, devre bittiğinde hani herkesin kafasında Yiğit Efe sağ bek olmaz. Yiğit Efe çıkıp Mert Müldür girsin diyordu herkes. Öyle de oldu. Devrenin ikinci yarıya hemen öyle başladı Tedesco. Ama o da yeterli olmadı. Ondan sonra işte Jhon Duran içeri atıldı. İlerleyen bölümde Kerem de e, girdi. Daha ofansif bir e, yapıya büründü Fenerbahçe ve o bölümde biraz da bir Göztepe de düşmeye başladı. O sakatlar, cezaların etkisini son bölümde hissetmeye başladı Göztepe. Ama orada da mesela yine Musaba'yı kullandı Fenerbahçe. Musaba soldan bol bol getirdi ama ortaya çıkardığı toplar ya bazılarında bakmadan çıkardı, öyle söyleyeyim. Rakibe direkt gitti ya da Fenerbahçeli oyuncular e, ceza alanı içinde doğru yerde bulunamadılar. E, rakipler hep önlerine geçti, gitti ve Fenerbahçe o sondaki e, mini baskıya rağmen bir sonuç elde edemedi. Ve sonuçta sahadan bir birlik beraberlikle ayrıldı. Puan farkı birden üçe çıktı. Ha bu psikolojik üstünlüğünü Fenerbahçe kaybetti, kaybetmedi, bunları önümüzdeki dönemde görürüz. Ama Fenerbahçe'nin Alanya ve Göztepe maçlarında yaşadığı en büyük sıkıntı ve Aston Villa maçında da yaşadığı en büyük sıkıntı rakibin geçişlerine çok kolay izin veriyor olması. Bunu hoca nasıl değerlendirecek, nasıl önlemeye çalışacak Tedesco? Bunlar da önümüzdeki haftalarda belki de Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışındaki kaderini belirleyecek unsurlar diye düşünüyorum. Hani bazıları Kerem yerini kaybetti falan diyor ama ben sadece bugün rotasyon olduğu için böyle bir durum olduğunu düşünüyorum. Ama hani hepimiz biliyoruz ki daha önce de çok konuştuk. Nene, Kerem ve e, Mustafa üçü de sol kanat oyuncusu. Yani Fenerbahçe'de geç, bu sezon başındaki planlamanın da çok doğru yapılmadığının tekrar altını e, çizmek gerekiyor. Ama bir tanesi sağ tarafta oynamak zorunda kalıyor. Bunlardan ikisi sahada olduğunda. Bunu belirtmek lazım. Talisca uğraştı ama Talisca'da hani geçen hafta özellikle e, Alanya maçındaki performansının ardından e, Aston Villa maçında sonradan girmişti. Bu maçta baştan oynadı ama e, o Alanya maçındaki performans yoktu. Sadece gol atma anlamında söylemiyorum ama oyunun içinde olabilme anlamında Göztepe de bunu çok iyi e, önlemiş oldu. Ve Fenerbahçe sonuçta önemli iki puanı kaybetmiş oldu. Şimdi Fenerbahçe adına e, Steaua Bükreş maçı var e, Perşembe günü. Fenerbahçe'nin hani klasmandaki yerini belirleme açısı dışında Fenerbahçe zaten son yirmi dörde kalmayı garantiledi. Kazansa bile ilk sekize girme ihtimali bilmem bin altı yüz kırk iki tane senaryonun hepsinin birden olmasıyla gerçekleşebilir. bin altı yüz kırk iki değil tabii ama e, yani futbol adına neredeyse öyle. O yüzden de hani o maçta Tedesco'nun biraz daha belki e, farklı bir plan uygulayacağını düşünüyorum. Biraz daha e, takımı az yıpratacak e, bir şekilde sahada olacağını düşünüyorum. Ama Fenerbahçe'nin e, önümüzdeki günlerde nasıl ara transferde noktayı nasıl koyacağını da merak ediyorum. En Nesyri'nin belli ki Juventus işi olmamış görünüyor. E, eğer o kalırsa bir santrfor, yedek santrfor alınmayacak anlamına gelir. Başka bir bölgeye bir oyuncu alınır mı? E, stopere bir oyuncu alınır mı? Bunların hepsini e, önümüzdeki günlerde göreceğiz. E, bu puan kaybı e, Fenerbahçe adına çok sevimli bir puan kaybı olmadı. Geçen sene Göztepe'yi İstanbul'da zor da olsa yenebilmişti. İki Samsun maçını kazanamamıştı Fenerbahçe. E, bu kez Göztepe'yi iki kez de yenememiş oldu. İki maçta da. Bunun da altını çizmek lazım. Fenerbahçe adına e, çok da parlak bir gece olmadı. Ne oynadığı futbol ne de aldığı skor anlamında.
E, hafta içinde yine Avrupa Kupası maçlarıyla Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin beraber olmak üzere. Hoşça kalın.